Günaydınlar efendim. Gündem Beşiktaş programıyla karşınızdayız. Hafta içi her gün olduğu gibi bugün de saat on birde sizlerle buluştuk. Bugün çok değerli de bir konuğumuz var. Önemli meseleler konuşacağız onunla efendim. Dağhan Pulluk bizlerle beraber olacak. Sevgili Kaan ve ben sizlerle on iki buçuğa kadar beraberiz. Ancak Dağhan bizlerle e, basketbol okullarıyla alakalı bilgi vermek adına burada olacak. E, sevgili Dağhan Pulluk'tan hemen bahsedeyim birazcık. E, Beşiktaş Jimnastik Kulübü Basketbol Okulları Teknik Koordinatörü kendisi ve bu okulların gerçekleştireceği kamplarla ilgili konuşacağız. Öncelikle hoş geldin diyelim Dağhan.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler.
Hoş geldin Dağhan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Vakit ayırdığın için, burada olduğun ve de bize bu bilgileri vereceğin için. Öncelikle genel olarak bir sohbetimize başlayalım. Daha sonra üç yedi Şubat arasında gerçekleşecek çok değerli bir kampınız var. Ondan da bahsedelim.
Evet. Tabii genel olarak e, basketbol okulları teknik koordinatörlüğü görevindeyim ben. E, okullarımızın denetlenmesi, yeni okullar açılması, e, kamplar, e, birçok kampımız olacak. Onlardan da bilgi vereceğim ben size. E, bu tip organizasyonlarla ilgili e, görev yapıyorum şu an Beşiktaş'ta.
Evet.
Hemen sıcağı sıcağına o zaman şunu soralım sana. Teknik koordinatörsün basketbol okullarının. Ee, Beşiktaş Jimnastik Kulübü bünyesinde kaç tane basketbol okulu var Dağhan? Nasıl takip ediyorsunuz?
Şu an
Biraz bizi bilgilendirebilir misin?
tabii şu anda on iki tane okulumuz var. E, bir tanesi Fulya ana merkezimiz. Onun dışında on bir bölgede okullarımız var. E, amacımız tabii İstanbul dışında da okullar açmak. E, bunun için çalışıyoruz. Görüşmeler yapıyoruz. Ankara, İzmir, bu tip büyük şehirler, Mersin. Bu tip bölgelerde okullar açmak istiyoruz şehirlerimizde. E, okul sayılarımızı arttırmak istiyoruz. Tabii bunlar için de e, birçok organizasyonlar yapıyoruz. Okullarımızın tanıtımını yapıyoruz. E, bu şekilde çalışmalar devam ediyor. İnşallah arttıracağız.
Kolay olmasa gerek on bir tane okul.
Evet, yani kolay değil ama e, bizim okullarımızın, e, franchising verdiğimiz okullarımızın başındaki çok hocalarımız değerli hocalar. Ekipleri çok iyi. Yani biz birebir ben hepsiyle görüşüyorum, okulları denetliyoruz. Bu anlamda hiçbir sıkıntımız yok. Velilerle görüşmeler yapıyorum. Herkes çok memnun çalışmalardan.
En son Ataşehir'e gelmiştik.
Evet, Ataşehir'e gelmiştik.
Seninle orada konuşmuştuk. Güzel bir yine okulunuzun açılışı vardı.
Evet, evet. Evet, Ataşehir çok önemli bölgeydi bizim için. Bahsetmiştik o gün de. Ee, orada da çalışmalar hızla devam ediyor ve sayılar gitgide artıyor. İnşallah kampımıza oradan da oyuncularımız olacak.
E, bu şekilde devam ediyor.
Hatta Ataşehir'le ilgili şöyle de bir e, esprimiz var. İki, e, iki kere açılış oldu. Birine Kaan gitti, birine ben gittim.
<laughs> Evet.
Önce ilk açılışa Kaan gitmişti. Daha sonra başkanın katılacağı şu ikinci temsili bir açılış yapmıştınız.
Evet.
Ona da ben gelmiştim tesadüfen, işte iş yoğunluğundan dolayı.
Evet.
Kim müsaitse o zaman o gitmişti. Ben Kaan'dan öğrenmiştim adresini de. O gün de çok güzel bir organizasyon yapmıştınız. Hani ikinci açılış şerefine çocuklar için böyle güzel bir yarışma düzenlemiştiniz. Bunları sıklıkla yapıyor musunuz motivasyon amaçlı e, derslerin aralarında?
Tabii, yani okullar genelde bunları biz, e, birebir de konuşuyoruz. Hep birlikte toplantılar da yapıyoruz okul sorumlularıyla. E, hatta Erman hocamız da, e, zaman zaman katılıyor bu toplantılara.
Çok kıymet verir e, altyapıya.
E, çok çok önem veriyor. Çok, çok da teşekkür ediyorum buradan yeri gelmişken. Hakan Özköse'ye o çok ilgileniyor. Yani bir dediğimizi iki etmiyorlar. Batur abimiz var, Batur Şülen. E, bütün yani istediğimiz organizasyonlarla ilgili gittiğimiz her konuda bize destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. E, tabii ki okullar yapıyor. Mesela Ataşehir en son, e, bir görsel eğitim yaptı. E, okullarının konferans salonunda çocuklara antrenman videolarını izletip görsel eğitim verdi. E, birçok okulda bu tip şeyler kendi içinde yapıyor. Tabii biz de söylüyoruz, işte böyle yaparsak daha iyi olur. E, mesela antrenör sayısını biraz arttıralım, işte daha, e, bu tip organizasyonlar yapalım, anlatıyoruz ve, e, bu anlamda okullar iyi çalışıyor hepsi.
Kesinlikle. Birçok yeni projeniz var, birçok girişiminiz var. Program öncesinde biraz konuştuk sevgili izleyenler. Gerçekten çok girişimci bir yönetici Dağhan Pulluk. E, biz biliyoruz ama istersen biraz sevgili izleyicilerimize anlatmak ister misin? Önünüzde bir kamp projeniz var. İlk defa gerçekleştirilecek bu proje ve içeriğinde de çok önemli sanırım bir sosyal sorumluluk projesi barındırıyor.
Evet.
Biraz bilgilendirir misin bizi?
Evet, evet. Şimdi bu, ııı, benim bir hayalim vardı zaten. Bu, e, kimsesiz çocuklarla ilgili, e, yardıma muhtaç ailelerin çocuklarıyla ilgili bu akademiden beri böyle bir hayalim vardı. Onlara nasıl bir imkan sağlayabiliriz diye, e, bizim kendi okullarımızdaki şartlarda nasıl, e, bu tip organizasyonlara katılabilirler diye. Tabii buraya başladığımızda da kulüpte, e, Erman Hocam'la ilk paylaştım bunu. Çok hoşuna gitti. Daha sonra Hakan Bey'den bahsettik, Hakan Bey'e bahsettik. Sağ olsunlar çok, e, hoşlarına gitti. Daha sonra Musa Bey var, Kızılay İstanbul'un, e, yöneticisi. Onunla iletişime geçtim. E, sağ olsun o da bize bu ailelerin, e, iletişim numaralarını vesaire, yani seçti çocukları. Daha çok yaşları iki bin üç, iki bin iki, iki bin dört bu tip, bu yaş doğum çocuklarımız katılacak. E, ailelerinden özel izin alınacak ve bu sosyal sorumluluk projesi kapsamında bizle oraya gelecekler. Bütün aktivitelerden faydalanacaklar. İşte çok güzel bir otel orası. İşte belki daha önce hiç görmedikleri, e, şeyler yaşayacaklar. E, bu anlamda çok, e, önem veriyoruz buna. E, tabii bir de bu kampın, e, önemli bir özelliği de şu, turnuva yap-, olacak orada. Ve bu turnuvaya da altyapı hocalarımız da gelecek.
Ee, orada oyuncu takip edecekler. Ee, işte Ömer Ateş gelecek, spor psikoloğu. Şu an T B F, T F F'de de, T B F'de de eğitimler veriyor hocalara. Ee, o da bizimle beraber olacak. Bütün gruplara, yaş gruplarına ayrı motivasyon, iletişim, liderlik anlamında, e, seminerler verecek. E, bu anlamda da çok önemli. Çocuklarımız için çok büyük kazanç bunlar. E, bunun dışında orada birçok aktivite olacak kampımızda. Ama en önemlisi bir turnuva. Bu turnuvaya resmi hakemler gelecek. E, aynı zamanda da Antalya bölgesinden birkaç kulüple iletişime geçtik. Onlar bize e, gelecek, orada hazırlık maçı yapacağız. Güzel aktivitelerle dolu böyle yarışmalar olacak. Son gün bir kapanış törenimiz olacak. O kapanış töreninde üç sayı yarışması olacak. E, yetenek yarışması olacak. İşte biz tabii onlar için hep ödüller yaptırdık. Kupalar, yıldızlar, madalyalar. E bunları tabii <coughs> özür dilerim. E bunları çocuklara inşallah altyapı hocalarımız, bizler e, orada başarılı olanları takdim edeceğiz. Tabii turnuva galiplerine kupaları var. Birinci, ikinci, üçüncülük kupaları. E, bayağı orada e, güzel bir kamp dönemi geçireceğiz inşallah.
Şimdiden ben de orada olmak istedim şansın.
<chuckles>
Biz de Şansın'la beraber basketbol kökenliyiz.
Kesinlikle.
Evet.
Geçmişimizde basketbol oynamışlığımız var.
Evet, evet.
Ee, bizi de heyecanlandırdı bu anlattıkların.
<chuckles> Süper.
Şimdi şöyle bir de e, özelliği var bu işin. Bu turnuvalar hep yapılıyor bu çocuklar arasında. Bu çok doğal bir şey. Yani okullar arasında yapılıyor, okul takımlarında yapılıyor, altyapı okullarında, kurslarda yapılıyor.
Tabii.
Ancak çocukları alıp başka bir yere götürmek ve ailelerinden uzakta böyle bir atmosfere girmeleri çok özel olacaktır muhtemelen onlar için.
Kesinlikle.
Ve profesyonel anlamda bu e, sporu icra etmek için de bir ışık olacaktır diye düşünüyorum ben. Hani bu kafada netlik e, yaratacaktır.
Evet, evet. Tabii yani hatta e, en son Bayan A takım yardımcı antrenörümüz Serkan hocamızla da Fulya'da bir toplantı yaptık oradaki velilerimizle.
Serkan Hoca.
Çok güzel bir konuşma yaptı. Ben dedi birçok kulüpte gittiğimizde bu şeylere, kamplara, e, altyapıda bu tip bir organizasyon yaşamış çocukların maça e, motivasyonu çok daha fazla oluyor dedi ileride.
Hı hı.
Çünkü daha önceden almış o heyecanı falan bu kampla ilgili.
Hazmetmiş, o kültürü almış.
Hazmetmiş. Evet, kesinlikle.
Kesin.
Çünkü inanın o kampta o kadar çok şeyler yaşıyoruz ki çocuklarla. Yani mesela kendine güven anlamında özellikle, iletişim anlamında, kendini ifade edebilme anlamında. Çünkü e, yani bazı çocuklar var içine kapanık ve bir şey isterken bile isteyemiyor ve mutsuz bir şekilde büyüyor o çocuk. Yani bu bile mutsuz olması için bir sebep.
Evet.
Ama orada biz çok güzel bir kaynaşma oluyor, arkadaşlık oluyor ve çok rahat kendini ifade edebiliyor çocuk. Bunun yanında tabii bir de e, kendi bireysel temizlikleri oluyor, yataklarını kendileri topluyor.
Evet.
Tabii toplayamıyor da biz topluyoruz işte.
Tabii.
Yani öğretiyoruz en azından.
Topluyormuşçasına. <laughs>
Çok küçükler, büyükler zaten topluyor. İşte dişlerini fırçalamayı öğreniyorlar, zaten biliyorlar ama bu bir alışkanlık haline geliyor. Hatta bir velimiz bize şey demişti. Ya çocuk bütün gün e, sabah akşam dolana dolana dişlerini fırçalıyor. Çünkü biz otelde kapılar açık bir katı bize veriyorlar.
E orada hepimiz dişlerimizi fırçalıyoruz. Şimdi görüyor orada. Tabii evde de başlıyormuş <laughs> dolana dolana dişlerini fırçalamaya.
Evet.
Yani bu tip güzel şeyler oluyor.
Aslında basketbol kampı adı altında gerçekten bir e, altyapı, bir donanım sağlıyorsunuz, bir psikolojik bir eğitim vermiş oluyorsunuz.
Kesinlikle, evet.
Bu da gerçekten sosyal sorumluluk projesi olarak e, hedefine ulaşmış oluyor.
Evet, evet. Çok önemliydi.
Kızılay'la geçtiğiniz bağlantıyı birazcık daha konuşalım. Çünkü orası bence işin en önemli kısımlarından biri. Çünkü diğer kısma baktığımızda çocuklarımız paralarını verip bu kampa katılıyorlar değil mi?
Kesin.
Belli bir ücretle katılınan bir kamp.
Tabii, tabii, tabii.
Bu arada hala başvuru devam ediyor mu? Hani onu da araya girmişken konuşalım.
Tabii ki. Evet, evet. Hala okullarımıza e, talepler geliyor.
üçü ile yedisi arasında, hemen altını çizelim efendim. üçü ile yedisi arasında Antalya'da gerçekleşecek olan bu kamp için hala başvurular devam ediyor İstanbul Basketbol Okulları'nda.
Evet.
Bunun da altını çizelim ama bu başvuruların kapsamının dışında olan çocuklarımıza bakalım. on beş kişi miydi onlar?
Evet, on beş kişi ama tabii benim hedefim aslında ellilere gelmekti. Tabii bunun maddi bir boyutu var. Bu anlamda bayağı bir çalışma yaptım. Yani iş adamlarımızla, bazı kişilerle görüştük ama e, olumlu bir çok geri dönüş alamadık.
Evet.
Bu, bunun, bu on beş kişinin bütün masrafını biz basketbol okulları olarak kendimiz sağlıyoruz. Bu konuda gene Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, onun destekleriyle oldu, ona sorduk. Yani sayıyı biraz daha arttırmak istiyorum ama inşallah yerimiz var çünkü hala otelde. Ee, Musa Bey'le de İstanbul Kızılay'ın yöneticisiyle de iletişim halindeyim. Biraz daha arttırmak istiyorum yani o sayıyı.
Hı hı.
Biraz daha...
Maddi durumu e, müsait olmayan bu çocuklarımızın böyle bir imkandan faydalanabilmeleri için bu çabaya girmiş e, sevgili Dağhan Pulluk ve de çok da e, farklı bir... Ya ben zaten çok duygusal bir insan olduğum için ben <laughs> dinlerken bile böyle hani içim fena oldu. Neden içim fena oldu? Çünkü böyle e, bir girişimde bulunuyorsun ve sonuç alabiliyorsun. Girişimde bulunamayınca hani insanın içi sızlıyor. Giriş, e, girişimde bulunup sonuç alamayınca.
Evet. Kesinlikle.
Yani çünkü senin de dediğin gibi işin maddi bir boyutu var ve, ve bir destek gerekiyor sana.
Evet, evet. Tabii burada şu da çok önemli. Yani bu kulüp bünyesinde olduğumuz için yapabiliyoruz bunu biraz da.
Çok haklısın.
Çünkü o insanların e, güven olayı çok önemli burada.
Kesinlikle.
Beşiktaş çok büyük bir kulüp. E, insanların güveni çok bize fazla. E, bu anlamda izin veriyorlar. Yoksa yani çok rahat olmuyor bu izinler. Çünkü büyük bir sorumluluk bu. E, dört beş gün çocuklarından, yani çocuklar bizimle olacak ve birçok Allah korusun kötülükler de gelebilir başlarına. Ama tabii biz çok profesyonel bir ekibiz. Çok iyi hocalarımız var. Altyapıdan da inşallah e, hocalarımızla hala görüşüyoruz maç fikstürlerine göre. E, yani orada bir yirmi beş kişilik bir en az ekip olacak. Hoca ekibimiz. O yüzden e, çok verimli geçecek bu kampımız.
Hı hı. Genel olarak spor okulları ile ilgili de birazcık o zaman konuşmaya devam edelim. <clears throat> Spor okullarının on biriyle de nasıl alakadar olabiliyorsunuz ya da sen birinin başında mı duruyorsun?
Evet, ya şimdi benim bünyemde olan bir okulum var zaten.
Hı hı.
Ama bunun dışında artık çok gidemiyorum oraya çünkü bütün okulları geziyoruz. Ee, mesela bu kamp için bütün okullarla, bazı okullarla iki üç kere toplantı yaptık, gittik, anlattık, işte velileriyle toplantılar düzenledik. Tabii bu daha çok öğrencimizin katılmasına imkan verdi.
E, bu anlamda denetlemelerle ilgili yapıyoruz. Başka tabii aktivitelerimiz var. Şimdi aktivite derken e, projelerimiz var. Bunlardan biri bahsetmiştim biraz önce de. Siz biliyorsunuz bu sigorta olayı. E, şu anda bizim basketbol okullarımız e, öğrencileri e, A I G sigortadan sigortalanıyor.
Hı hı.
Yani burada şu var, aslında sayı olarak biz e, çok daha fazlası olacak ama ilk olduğu için kamp da öyle. Sayılar e, tam istediğimiz gibi değil ama bu e, yapılan projelerin verimliliği görüldükçe ailelerin katılımı daha fazla olacak ve e, daha fazla sayıya ulaşacağız.
Hı hı.
Bu projede de e, sigorta kartı projede şöyle, iki bin liralık bir teminatı var. Sakatlanmalara ve maçlarda yaralanmalara karşı.
Hı hı.
elli bin lirada tazminatı olan bir e,
Proje.
Çok güzel.
proje.
Hı hı.
E, buna da bu hafta işte kartlarını dağıtacağız çocuklarımızın. Bu hafta içi kartları geliyor. E, bu da bir marka değerini yükseltmek için çok önemliydi bizim için.
Gerçekten çok güzel düşünmüşsün daha.
Evet, yani ilk defa bir basketbol okullarında böyle bir e, proje gerçekleşiyor.
Peki bu projeleri oluştururken e, gidişatınız nasıl oluyor? Senin mi aklına geliyor? Oturup bir araya gelip toplantı mı yapıyorsunuz? Mesela bu fikir nereden çıktı mesela?
Şöyle, zaten bunların hepsini ben proje olarak Erman Hocam'a sundum. Erman Hocam'ın zaten çoğu yani çok hoşuna gitti. E, bunun üzerine işte Hakan Bey'le konuşup sonra diğer okullarımıza bir toplantı yaptık. Erman Hocam'ın da katıldı. E, hep beraber okullara bu projeleri anlattık. Onlar da tabii olumlu baktı. Tabii ufak tefek fikir alışverişleri yaptık. E, bunu hep yapıyoruz. Eleştiriler alıyoruz, düzeltmeye çalışıyoruz okullarımızdan. E, beyin fırtınası yaratıyoruz ve bu
Hı hı.
Kesinlikle.
çok olumlu geri dönüş oluyor.
Tabii aldığınız her fikir sizin için çok daha önemli.
Kesinlikle, evet. Yani o yüzden bu projeler bu şekilde zamanla gelişti, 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 buraya kadar geldi. Şimdi bu hafta da kartlarını da açacağız. İnşallah daha fazla sayılara ulaştıracağız bu sigorta kartlarını. Çünkü şöyle de bir durum var. Bu sigorta kartlarını çocuklar okullarında da gösterecek. Çünkü Beşiktaş logosu var orada. İşte böylece okullarımızın reklamı da oluyor.
Hı hı.
Ben tabii bu açıdan da bakıyorum. Yani tabii ki bu sağlık çok önemli. Ama bir de okullarımızın gelişmesi, büyümesi, sayıların artması, bunlar da çok önemli yani. Şimdi Ataşehir'deki okulumuzdaki öğrencimiz kartını görecek başka bir arkadaş okuldan. Aa, nereden aldın? Ben Ataşehir'de basketbol okuluna gidiyorum, Beşiktaş basketbol okuluna diyecek. Hemen annesine o da ben de gitmek istiyorum ve böyle böyle büyüyor zaten.
Hı hı.
Bu şekilde oluyor. Marka değeri bu şekilde büyüyor.
Bu, e, basketbol okullarının diğer büyük kulüplerin de tabii ki okulları var. E, bazı farklar yaratarak tabii ki dikkat çekmek çok önemli. Çünkü aslında çocukların kalite anlamında hangi okula gideceği belirli, belirleyici olmalı. Hani hangi aileden hangi takımı desteklediğin tabii ki çok önemli. Hani ben de başka bir büyük takımın bir okuluna gitmek istemem ama eğer çok ciddi bir kalite farkı varsa ve çok ciddi farklı imkanlar varsa hani neden orayı tercih etmeyi ve bir veli olarak da orayı tercih etmeyi düşünürüm.
Evet.
Hani tabii ki çok gerçekleşmiyordur muhtemelen bu ama belli oranlarda gerçekleşebilir, neden olmasın?
Evet. Şöyle oluyor, biz...
Taraftar kazandırma açısından da çok önemli. Çok
Aynen öyle.
Bravo.
küçük yaştan kesinlikle.
Oraya gelecektim.
Hı hı.
Çok önemli o. E, basketbol okuluna mesela e, Fenerbahçe e, Geliyor.
Evet, ailesi Fenerbahçeli belki. <chuckles>
Çocuk da belki Fenerbahçe ama böyle çekinerek geliyor. Babası e, ama herkes şunu söylüyor. Beşiktaş olduğu için hiçbir problem yok. Beşiktaş çünkü çok e, halkın takımı.
Evet, tabii ki.
Kesinlikle.
Herkes e, sempati duyduğu bir takım.
Hı hı.
O yüzden bir sorun yaşamıyoruz. Başka bir kulüp olsaydı hocam biz gelmezdik ama Beşiktaş olduğu için buradayız diyor. Bir de şunu yapıyoruz mesela Galatasaray formasıyla geliyor çocuk, yani eşofmanıyla.
Hı hı.
E mesela ona velisine işte bu şekilde getirmeyin dersek kaybediyoruz. Ama şunu yapıyoruz biz. Hep bunu kendi aramızda da konuşuyoruz okullarla. Gideceğiz. Ee, o da çok büyük bir kulüp. Bu da bütün kulüpler kardeş. Ama sen Beşiktaş Basketbol Okulu'ndasın. Şimdi sana güzel bir forma vereceğiz biz. Sen bir dahaki antrenmana böyle gel diyoruz. Ve inanın o şekilde benim kazandırdığım Beşiktaş'a o şeyler var. Taraftarlar var yani.
Taraftar, küçük taraftarlar.
E tabii aile de çok hoşuna gidiyor. Yani tabii fanatik olunca ayrı tabii o.
Ya aileden neyi görürsen canım.
Zaten gelmiyor onlar belki de.
<chuckles> Evet, mutlaka. Dediğim gibi aileden neyi görürsen mut- e, muhtemelen sen de aileden görmüşsündür. Ben de aynı şekilde.
Tabii tabii.
Biz de babamızdan öyle gördük, annemizden öyle gördük.
Evet.
Beşiktaşlı doğduğumuzu düşündük. Daha sonra e, insan aklı fikriyle tabii ki değiştirebilir. Tabii aklı fikri olan değiştirir.
<laughs>
<chuckles> Değiştirebilir fikrini yani.
Beşiktaş'ın şöyle çok ilginç bir misyonu var. Gerçekten her yerde karşılaşıyorum bununla. Sanki herkesin ikinci takımıymış gibi bir kulüp gerçekten yani. Geçenlerde hatta başıma geldi.
Evet.
Fenerbahçeli bir arkadaş hangi takımı tutuyorsun dediğinde Beşiktaşlıyım deyince sen de bizdensin dedi.
<laughs>
Ya böyle bir durum var. Böyle bir herkesin sempati duyduğu bir kulüp aslında Beşiktaş.
Hı hı.
Evet, evet. Çok güzel bir şey bu.
Kesinlikle. Çocuklarımızın da e, bu şekilde e, bir algıya sahip olmaları çok önemli küçük yaşta. Çünkü onlar da büyüyünce, bizim yaşlarımıza gelince e, saldırgan bir takım <chuckles> holigan hareketlerinde bulunanları kınayabilirler böylece ki e, o tip hareketler de azalabilir.
Tabii tabii. Kesinlikle.
E, çocuklarımızdaki e, Beşiktaşlılık duruşuna gelelim birazcık. Nasıl gözlemliyorsun okullarda bunu?
Yani şöyle, bu biraz şeylerle alakalı. Bizim okullarımızın başındaki hocalarla ve sorumlularla alakalı. Onlara o kültürü, o heyecanı yaşatmak lazım. Ne yapıyoruz biz bunun için? E, bu sene başlattık. Maçların devre aralarında çocuklarımızı e, sahaya sokuyoruz Integral Arena'da.
Çok güzel oluyor, evet.
Ve inanın o tribün, siz zaten oradasınız.
Hep izliyoruz.
E, tribün çağırıyor çocukları. Beşiktaş buraya yumruk havaya diyor. O çocuklar gidiyor, sonra tekrar ailelerin yanına geldiğinde tribüne hala kalpleri güm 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 atıyor. Ya bunu yaşatmak o çocuklar için o kadar önemli ki. Ya bu mesela çok önemli. Ne oluyor sonra? Biz onu alıyoruz. Kendi okullarımızda e, ham video koyuyoruz. Diğer çocuklar da görüyor. Bu sefer onlar da maça gelmeye başlıyor. Biz de biz de gelelim. Anne beni niye götürmedin maçı diyor. Bu tip bu şekilde hem maçlarda gelmeye başlıyorlar. Tribündeki atmosfer çünkü çok farklı televizyondan. E, tabii çok hoşlarına gidiyor. Böylece hem taraftar olarak kitlemiz artıyor. Çünkü spor okulları deyip geçmemek lazım. E, yani bir spor okulu demek integrali rahatlıkla doldurmak demek.
Yani o kadar, çünkü anne anne var, aile var. E, bin tane aile olsa, üç kişilik aile olsa en kötü, e, bir anda üç bin kişi ki daha fazla bizim sayılarımız.
Tabii.
Bu anlamda da e, çok önemli spor okulları. Çünkü en alttan başlar. Orayı çok iyi sağlam yaparsak yükselir ki bu kamptan sonra da göreceksiniz. Polat hocamla, işte Mustafa hocamla sağ olsunlar altyapıdaki Cengiz hocamızla konuşuyoruz. İnşallah altyapıya da çok e, çok değerli oyuncular katacağız spor okullarından.
Evet. Zaten program öncesinde konuşmuştuk. En büyük misyonlarınızdan bir tanesi de gerçekten altyapıya, e, onun devamında da belki altyapıdan da A takıma çıkarılabilecek oyuncular.
Tabii oyuncu kazanımı. Evet. İşte en büyük mutluluk.
Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Yani inanın o potansiyelde var oyuncular. Neden var?
Ya bir tane çocuk vardı böyle e, şişman biraz iri.
Özür dilerim. <laughs> Evet, evet.
Ay o çocuk neydi öyle? O kesin ben sana söyleyeyim beş numara yetişiyor yani.
<laughs>
Adını bilmiyorum ama o geçen maçta Zaragoza maçında arada gördüm onu.
Evet, evet. Evet, evet. Şimdi gel- gelmedi benim de aklıma ama tribün ismine tezahürat yaptı yani, düşün.
Evet evet.
<laughs>
Nasıl kaya gibiydi maşallah.
Üçlük falan.
<laughs> Yıktı geçti herkesi.
Bir de iki bin üçlü veya iki bin dörtlü o öğrencimiz.
Çok güzel.
Çok fena.
<laughs> Lafını böldüm pardon.
Beykoz'daki basketbol okulumuzun öğrencisi o. Ee, neyden bahsediyorum?
Çocukların altyapıdan gelişmelerinden bahsediyordun, A takıma çıkmalarından.
Heh.
Altyapıdan oyuncu kazandırma açısından neler söylemek istersin?
Evet. Altyapıdan şimdi benim e, yalnız orayı kaçırdım ben. Şu anda hatırlayamıyorum.
Şey, altyapıdan bahsettik ya, hani basketbol okullarının en büyük misyonlarından bir tanesi de altyapıya oyuncu kazandırmak ve devamında da tabii ki altyapıda tabii ki A takımlara hizmet ettiği için oradan da çıkarsa A takıma
Evet. Evet. Heh. Tamam. Evet, evet. Şimdi aldım.
A takıma inşallah.
gerçekten bir oyuncu kazandırabilmek.
Evet. İşte buradaki durum şu. Demin unuttuğum şey aklıma geldi.
Hı hı.
Bizim bu basketbol okullarımızın ee, kulüpleşmiş olanları var. Yani nasıl Ataşehir'in atıyorum Koşuyolu basketbol okulumuzun bir kulübü var. Marmara Spor Kulübü. İşte bizim Sancaktepe basketbol okulumuzun bir kulübü var. E T D Spor Kulübü. Bu kulüplerde lisanslı oyuncular oynatıyoruz ve seviye olarak biraz daha ilerlemiş olanlar var orada. Yani e, basketbol anlamında daha iyi durumdaki çocuklar var.
Hı hı.
Bunlar T B F liglerinde oynuyor. Tabii bu çocuklar bayağı yol kat ediyor ve bu çocuklar da bu kampa gelecek, turnuva kampına.
Çok güzel, çok güzel.
İşte orada inşallah oradan rahatlıkla ben düşünüyorum yani yıldız, küçük, özellikle minik takım seviyesindeki çocuklar e, açısından altyapımız kazanımlarda bulunacak.
Yani basket, bazı basketbol okullarımızın kardeş takımları var ligde mücadele eden.
Evet.
Yani o basketbol okulundaki sporcularımız o takımlarda lisanslı bir şekilde liglerde mücadele ediyorlar diyoruz.
Öğrencilerden oluşmuş. Bravo. Evet, evet, evet.
Çok güzel.
İşte bu, çünkü o maç tecrübesi çok önemli çocuğun e, altyapıya girmesi için.
Çok önemli.
Hatta biz bu isimleri bile konuşuyoruz şu an altyapıdaki hocalarımızla. Sağ olsunlar bize çok, e, onlar da önem veriyor. Hiç kırmıyorlar bizi. E, bu anlamda da çok büyük kazan, kazanımlar olacak bizim e, Basketbol okullarımızın altyapımıza kazandıracağım.
E, futbol anlamında mesela sekiz, yedi sekiz yaşlarında e, A takıma çıkabilecek oyuncunun ışığı vereceğini söylerler. Muhtemelen siz de bundan bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, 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 kesinlikle.
Şu anda konuşuyoruz isimleri diye.
Tabii şimdi genç takım seviyesinde olunca çocuk e, nasıl bir altyapı aldığı belli olmuyor ve birçok antrenmanı yakalayamıyor zaten. Orada yakalayamaz yani. Hem fiziken hem diğer anlamda teknik olarak. E, o yüzden altyapıdan olunca zaten onu hocalarımız, e, kendi altyapımızdaki hocalarımız daha iyi bir hale getiriyor büyüyene kadar.
Çok güzel.
O yüzden.
Vakit kaybetmeden diğer projelerinizden bahsedelim. Bir streetball projesinden bahsetmiştin.
Evet.
Çok eğlenceli gözüküyor ilk bakışta.
Çok, çok, çok güzel olacak. O da e, yazın, yaza doğru e, birçok büyük bir spor e, salonları zincirinin e, bir en büyük yerinde olacak.
Hı hı.
E, sağ olsunlar, onlar da çok hoşlarına gitti. Bütün okullarımızdan yaş kategorileri gelecek ve e, streetball turnuvası yapacağız. İşte orada da ödüller olacak.
İşte takım ruhunu da orada ortaya çıkaracaksınız değil mi?
Evet, evet.
Mücadele ruhunu, takım ruhunu.
Kesinlikle. Çok güzel olacak o da.
Ee, gerçekten çok güzel sonuçlandırdığınız bir proje.
Yani güzel bir proje. Evet.
Güzel.
Bir de Babalar Oğullar kampımız var Nisan'da.
Ha.
O en eğlencelisi olacak. Orada yarışmalar yapıyoruz. A T V'ye biniyorlar. E işte çuval giyip baba oğullar yarışmalar yapıyor. İşte mangallar yanıyor. Ve bu tabii aile ortamı da olduğu için çok güzel böyle paylaşımlarda bulunup e, basketbol okulumuz için bu da çok önemli. Ben çok önem veriyorum bu. Çünkü samimiyet çok önemli. E, orada insanlar kaynaşıyor, ailecek görüşmeye başlıyor. Bu anlamda da çok önemli olacak o kampımız.
Çok güzel. Diğer satır başlarında neler var Kaan?
Ya biraz önce mesela Şansı'nın söylediği gibi Akatlar'da oynanan maçların arasında tabii ki sizin basketbol okullarınızın da kısa maçları oluyor, kısa gösterileri oluyor.
Evet.
Ee, hatta az önce...
O çocuk nasıl dikkatimi çekti ya?
Evet.
Ben senin kafanı karıştı, çok özür dilerim orada çocuktan bahsedip kafanı karıştırdım ama gerçekten görsen senin de hemen aklına gelirdi yani.
Evet.
Herkes bir anda çocuğu izlemeye başladı. Diğerlerinden e, biraz daha e, uzun boylu ve iriydi.
İri.
Zaten hemen dikkat çekiyor. Hani e, ve topu alıyor. Kimse elleyemiyor. Yazık çocukcağızlar <laughs> etrafında koşturuyor.
Bu da çok güzel bir artı değil mi ya?
Aldığı gibi gidiyor. Tabii canım.
O kadar hani profesyonel bir ortamda, seyircilerin karşısında,
Tabii.
Tabii.
profesyonel bir spor salonunda o yaşta çıkıp mücadele etmek, kendi içine, kendi e, özgüvenine neler katabileceğini düşünemiyorum yani.
Tabii canım.
Evet, çok önemli. Bir de mutlu oluyor. Akşam eve gidince herkes onu anlatıyor çocuk sürekli. Yani çok mutlu olması da çok önemli bir çocuğun.
Kesinlikle.
Yani biz bunu Beşiktaş olarak o çocuğa vermemiz çok önemli.
Hı.
Mutlu etmek.
Nasıl gelişti? O proje nasıl gelişti?
O projede işte aynen bu basketbol okullarımıza toplantı yapıyorduk. Maltepe okulumuzun e, sorumlusu var. E, Burç Hoca ile Tibet hocamız. Tibet Hoca dedi ki hocam böyle bir organizasyon yapalım, yapabilir miyiz? Müthiş fikir dedim.
Çok
Hemen Erman Hocama söyledim. Erman Hoca süper fikir dedi. Hemen işte daha sonra diğer şeyleri konuştuk, başladık.
Bu şekilde gerçekleşti bu da.
Yani on beş dakikalık devre arasında tam çıkacaksın, çıkamıyorsun. Çocuklar bir anda sahaya çıkıyor, izlemeye başlıyorsun. Ondan sonra işte dediğim gibi mesela bir tanesi dikkatini çekiyor, öyle iri olan, bir tane çok kuvvetli olan. Sonra bir tane çok hızlı koşan, topu almaya çalışan dikkatini çekiyor. Bir anda hipnotize olmuş gibi çocukları izlemeye başlıyorsun.
Evet, evet.
Gerçekten çok güzel, çok değerli bir organizasyondu.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Daha çok güzel şeyler anlattın. Çok güzel projeler, girişimlerden bahsettin. Sevgili izleyicilerimize istersen biraz da şeyden bahset. Ya bu projeye dahil olmak isteyenler varsa, çocuklarını bu projelerin içine katmak istiyorlarsa neler yapmaları gerekiyor?
Hı hı.
Nasıl bir girişimde bulunmaları gerekiyor?
Şimdi
Onlardan bahsedelim biraz.
tabii biz şöyle bir şey yaptık. Bütün kartal yuvalarına, e, bütün okullarımızın telefon numara ve irtib-, e, sorumlularının numaralarını yazdık. Arkasında da genel bir bilgi verdik. Her kartal yuvasına bunu yolladık. E, var.
Her Kartal Yuvası'nda var. Altını çizelim buradan sevgili izleyenler.
Evet. E, bunlar oradan da iletişim kurabilirler. İnternet sitemizden de Beşiktaş'ın internet sitesinden spor okulları bölümüne girip, e, iletişim kurabilirler. Çünkü hangi bölgedeyse o bölgenin, e, iletişim numarası var. Ataşehir'de ise hemen oraya girip Ataşehir'in numarasını bulabilirler. E, bunun dışında bizlerin numaraları da var zaten, e, şeyde, telefonlarda. Yusuf Bey'in idari koordinatörümüzün. E, benim de var. Oradan da bize ulaşabilirler. E, çok basit yani ulaşmak o anlamda.
Son olarak e, kampla alakalı da bir tekrar e, çağrı yapalım. Çünkü vaktimizin de sonuna geliyoruz. Kontrol ediyorum.
Hı hı.
iki üç dakika kadar bir zamanımız kaldı. E, üç yedi arası Antalya'da gerçekleşecek kampı tekrar senden bir dinleyelim. Hani başını izleyemeyen izleyicilerimiz için programımız.
Tabii. üç yedi Şubat arası, e, Antalya Belek'te turnuvamız. E, gelişim ve, e, kaç yaş grupları?
Kaç yaş grupları?
E, iki bin altı iki bin yediden itibaren, e, doksan altı doğumluya kadar, e, yaş grubumuz var.
Hı hı. Tamam.
E, gelişim ve turnuva kampı diye geçiyor adı. E, üçünde çıkacağız inşallah sizlerle beraber.
İnşallah.
E, güzel bir yolculuk olacak. Daha sonra yedisinde döneceğiz. E, katılmak isteyen, e, şimdi görüp de katılmak isteyenler de velilerimiz, e, okul sorumlularıyla iletişime geçebilirler. Onlar zaten gerekli yönlendirmeyi yapacaktır. E, bu şekilde, e, bilgi verebilirim.
Evet, üç ile yedi arası hala başvurabilirsiniz efendim. Son olarak başka eklemek istediğimiz bir şey var mı Kaan?
Yok, son sözlerini aldıysak daha çok teşekkür ediyoruz sana.
Tamam.
Çok güzel projeler anlattın gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Ee, başarılarının devamını dileyelim.
Çok teşekkür ederim inşallah. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bu değerli vakti bizlerle paylaştığınız için. Efendim sizlerden kısacık bir ara rica ediyoruz. Gündem Beşiktaş gündem maddeleriyle devam edecek.